Sevgili izleyicilerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu videoda çok defa karşılaştığımız bir soru olarak Rabbimizi cennette görecek miyiz sorusunun cevabını ayeti kerimelerle ve hadisi şeriflerle vermeye çalışacağım. Sevgili izleyicilerim, Kıyamet Suresi 22 ve 23. ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Yüzler vardır ki o gün ışıl ışıl parıldayacak, Rablerine bakacaktır, onu görecektir. Mutaffifin suresi 15. ayeti kerimede ise cehennemlikler anlatılırken onların Allahü Teala'yı görmeden mahrum olacaklarını bu ayeti kerime ifade etmektedir. Hayır, onlar şüphesiz o gün Rablerinden, onu görmekten mahrum kalmışlardır. Hadis-i şerifte ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cerir İbni Abdillah radıyallahu anh şöyle dedi. Bir gece Resulullah'ın yanında bulunuyorduk. 14. gecesindeki aya baktıktan sonra şöyle buyurdu. Şu ayı hiçbir sıkıntı çekmeden gördüğünüz gibi Rabbinizi de ayan beyan göreceksiniz. Süheyb radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennetlikler cennete girince Allah Teala onlara size vermemi istediğiniz bir şey var mı diye soracak. Onlar Ya Rabbi, yüzlerimizi ak etmedin mi? Bizi cennete koyup cehennemden kurtarmadın mı? Daha ne isteyelim diyecekler. İşte o zaman Allah Teala perdeyi kaldıracak, onlara verilen en güzel ve en değerli şey Rablerine bakmak olacaktır buyurmuşlardır. Evet sevgili izleyicilerim, görüldüğü gibi ayet ve hadislerde cennette müminler Cenab-ı Hakk'ı görecekler. Tabi keyfiyetini, nasıllığını, niceliğini, niteliğini bilemiyoruz. Orada nasıl Cenab-ı Hak kendini cennetliklere gösterecekse o şekilde müminler Cenab-ı Hakk'ı görecekler ve onu müşahede etmek cennetin en zevkli, en lezzetli anları olacaktır. Cenab-ı Hak cümlemizi cennet ve cemaliyle müşerref eylesin. Amin.